Merhaba arkadaşlar. Bugün size Orta Asya'nın eski yemeklerinden olan, yani milli yemeklerinden olan yumurtalı mantının nasıl yapılışını öğreteceğim. Onun için yumurta, margarin veya tereyağı, süt, un ve tuz lazım olacak. Arkadaşlar ilk başta biz hamur yapmadan başlayacağız. Hadi başlayalım. Böyle suyun içine biraz tuz atacağız. Sonra şöyle unumuzdan, siz istediğiniz bir marka unu kullanabilirsiniz. O önemli değil. Buğday unu olsun yeter. Şöyle özellik var ama e, hamur sert olması gerekiyor. Bir de yufka olması gerekiyor. Hamur sert olduğu zaman e, tencerenin içinde haşlanırken hamur yırtılmıyor. Normalde e, yumurta meselesi sorarsınız. Yumurta sayısı kaç olması gerekiyor falan. Siz şöyle yapacaksınız. Bir kişi için iki veya üç yumurtalık alacaksınız. Ona göre ayarlayacaksınız. Şöyle hamur yapıyoruz. Tekrar katılacağım. Hamur sert olması gerekiyor. Arkadaşlar hamurumuz bak şu yağda geliyor. Şu halinde. Bak serttir. Görüyorsunuz. Bunu on beş veya yirmi dakika dinleteceğiz. Şöyle koyacağız. Sonra üzerine şöyle temiz bir poşet alıp şöyle kapatacağız. Bundan sonra hamurun içine koyacak yumurtadan başlayacağız işimizi. Şimdi sıra yumurtaya geldi. Yumurtayı şöyle tek tek çakacağız. Açıp şöyle. Evet. Sonra yumurtaları şu şekilde çırpacağız.
Çırpma işi bittiği zaman bak yumurtalar şöyle köpürüyor. Bu öyle iyi çırpınıyor. Şu köpük geldiği zaman belli oluyor zaten. Sonra ona tereyağımızı eridik şeklinde şöyle yumurta sayıya göre bir yumurtaya bir kaşık veya biraz yağı sevmiyorsunuz, biraz az içine katabilirsiniz. Sonra aynı şu şekilde yumurta sayıya bir tane yumurtaya bir kaşık süt içine katacaksınız. Hepsini kattıktan sonra tekrar çırpmaya başlayacağız. Hadi çırpmaya da başlayalım. Bak bak. Renk değişmeye başladı. Sonra şöyle tuz katacağız. O da kendiniz tadınıza göre. Mesela çok tuzu çok seviyorsanız biraz çok, az seviyorsanız biraz az atarsınız. Tekrar çarpmaya başlayacağız. Şöyle hepsini iyi karıştıracağız. Tamam. Şimdi hazır. Şimdi hamur işine başlayacağız. Dinlenen on beş yirmi dakika dinlenen hamurumuzu şöyle açacağız. Sonra şöyle parça parça top şeklinde, bak şu şekilde, şu şekilde ayrıca ayrıca koyacağız. Bu bir tane parçası bir tane mantı olacaktır. Hamurun hepsini şöyle devam ediyoruz. Tek tek. Bak nasıl yaptığını tekrar göstereyim.
Bunun büyüklüğü ne kadar olduğunu mesela e, benim parmakımla ölçüsünü görüp mesela bak şöyle benim iki, iki parmakım bile bundan büyük biraz. Şu şekilde öyle bakabilirsiniz. Şu top şeklinde olan parçalarımızı yapışmamazlık için şöyle unla şöyle basa basa şu şekilde bir kenara dizeceğiz. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle basıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle dizmeye devam ediyoruz. Yani hepsini aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle. Evet. Biraz önceki yapan top şeklindeki hamurlarımızı hepsini bu şekilde açacağız. Hamur yufka olması önemlidir. Ne için? Tencerede haşlandığı zaman iyice pişmesi gerekiyor. Onun için şöyle açıyoruz. Parçaların hepsini şöyle tek tek açıyoruz. Şimdi bu açılan parçalarımızı şöyle nasıl bükülüşünü göstereceğim. Bak şöyle yapılıyor bu. Şöyle ay şekline getiriyoruz. Şu tarafını şöyle suyla bak her şöyle yapıyoruz. İki kenarına bakın suyla ıslak ettikten sonra hamur iyi yapışsın diye şöyle yapıyoruz. Sonra bunun ortasını şöyle bir kaşık yemeğiyle yumurtanı salacak şekilde açık halde kapat kaldırıyoruz. Bak şöyle yaptı. Bu hazır. İkincisi şimdi. O da aynı şekilde.
Yapan parçalarımızın hepsini aynı şekilde şöyle devam ediyoruz. Aynı şekilde. Evet, bu da hazır. Şöyle diziyoruz. Parçaları yapmayı hala devam ediyoruz. Hepsini bu, böyle yapacağız. Şöyle tencere içine su koyuyoruz. Su kaynadıktan sonra içine biraz tuz atıyoruz. O attı tuzumuzun sebebi hamurlar yırtılmazlığı için. Tuzlu suda pişirmemiz daha iyidir. Bak şöyle kaynıyor sular. Sonra şöyle yaptık hamurlarımızı tek tek şöyle alıyoruz. Bir elimizde hamur, ikinci bir elimizde şöyle kaşıkla içine şu şekilde atıyoruz. Sonra hamurumuzu kapatıyoruz ve tencerenin içine atıyoruz. Bak dikkat edin, hamurumuz aşağıdadır. Şöyle tek tek kaşıkla içine yumurta koyuyoruz. Sonra tencere atıyoruz. Yumurtanın, bu yumurta mantısının faydası çoktur. Bu immüniteti düşük olanlara immünitet, immünitetini kaldıracaktır. Ee, bu çok kalori, kilokalorisi olan bir yemektir.
Arkadaşlar, mantımız piştikten sonra şöyle suyun yüzüne çıkacaktır. Onu sonra şöyle diğer bir kap, diğer bir tenceredeki normal suyu alacağız. Bunu yapmamız e, piştikten sonra mantılar birbirine yapışmamazlık için.
Indi pişiramiz.
Arkadaşlar, yemeklerimiz pişti. Hazır. Onu şimdi şöyle tabaka dizeceğiz. Bak şöyle yoğurt koyacağız ortaya. Sonra şöyle çıkarıp tek tek güzel bir şekilde tabakları şöyle, bak güzel. Kokuna bak, kokuna. Bunu direkt sıcak sudan çıktığı zaman tabağa dizdiğin zaman şöyle koyduğun zaman yapışıyor bunlar. Onun için ayrı ayrı dursun diye şöyle ilk başta normal su alınacaktır. Hadi şimdi bu güzelce yumurtalı mantımızı servis yapabiliriz. Arkadaşlar, afiyet olsun. Like basmayı unutmayınız.